Sümeyye Erdoğan'ın nikahı, Ceylan'ını evlendirdi. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın kızı Sümeyye Erdoğan ile iş adamı Selçuk Bayraktar, Halkalı'daki Yahya Kemal Beyatlı Kültür Merkezi'nde düzenlenen törenle evlendi. Cumhurbaşkanı Erdoğan davetlilere teşekkür ettiği konuşmasında, Sümeyye çocukluğunda Ceylan'ım derdim. Gözümün nuru derdim. Şimdi o baba evinden nazlı bir ceylanın zarifliği ile inşallah mutlu olacağı kendi yuvasına gidiyor, dedi. Selçuk Bayraktar ve ailesi gelin Sümeyye Erdoğan'ı almak için saat onda Tarabya'daki Huber Köşkü'ne gitti. Selçuk Bayraktar'ın kullandığı B M W marka gelin arabası çok az süslenmiş, konvoydaki diğer araçlar gibi sadece aynalarına çiçekler takılmıştı. Sümeyye Erdoğan gelin arabasının sağ ön koltuğuna oturdu. Konvoyun köşkten çıkışı sırasında koruma araçları siren çaldı. Gelin arabası saat on yirmide Huber Köşkü'nden ayrılarak Halkalı'daki nikah töreninin yapılacağı Yahya Kemal Beyatlı Kültür Merkezi'ne gitti. İlk gelen davetli Atilla Koç oldu. Kültür Merkezi'ne ilk gelen davetli eski Kültür ve Turizm Bakanı Atilla Koç oldu. Atilla Koç ve eşi saat on iki yirmi dokuzda gelerek protokol kapısından girdi. Davetliler saat on beşte kıyılacak nikahtan birkaç dakika önce peş peşe gelmeye başlayınca protokol kapısının önünde büyük karışıklık yaşandı. Saat on beş sıfır üçte gelen Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun konvoyu, protokol kapısındaki karışıklığı görünce başka bir kapıya yöneldi. Protokol kapısından salona giren davetlileri Erdoğan ailesi adına Bilal Erdoğan karşıladı. Kartlara göre oturdular. Düğüne gelen davetliler ilk olarak fuaye salonuna alındı. Nikah töreninin yapılacağı alan saat on üç kırk beşte açıldı. Davetlilere beyaz, yeşil veya kırmızı çizgili güvenlik kartları verilmişti. Beyaz kartlara sahip olanlar tribünlerde, yeşil renk kartlılar aile üyelerine, kırmızı çizgili kartlar ise protokol üyelerine verilmişti. Ancak kırmızı renkli fazla dağıtıldığı için protokoldaki isimlerden bazıları tribünlere yönlendirildi. Birbirinizden gözlerinizi ayırmayın. Nikah töreninin ardından Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan platforma davet edildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan davetlileri teşekkür ederek başladığı konuşmasında şunları söyledi. Bugüne kadar iki erkek ve bir kız evladını evlendirmiş bir baba olarak benim için Sümeyye'nin nikah törenini görmek çok büyük bahtiyarlık. Sümeyye çocukluğunda hep şöyle hitap ederdim. Benim ceylanım derdim. Gözümün nuru derdim. Şimdi o baba evinden nazlı bir ceylanın zarifliği ile inşallah mutlu olacağı kendi yuvasına gidiyor. Kızıma ve damadıma, Peygamber Efendimizin kendi kızı Hazreti Fatma'ya bir tavsiye, nasihati ve vasiyeti vardı. Birbirinizden gözlerinizi ayırmayın. Böylece sevginiz artarak büyür. Rabbim tüm cümle evlatlarla birlikte kızım ve damadıma mutlu, huzurlu, her şeyden önemlisi iki dünya saadeti nasip etsin.
Gül ve Davutoğlu'na sarılması alkış aldı. Davetlilerin yerini almasının ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan on beş yirmi sekizde salona girdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan ilk olarak protokoldeki misafirlerinin teker teker elini sıktı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın on birinci Cumhurbaşkanı Abdullah Gül ve Başbakan Ahmet Davutoğlu'na sarılması misafirler tarafından alkışlandı. Kur'an-ı Kerim okunması ile başladı. Sümeyye Erdoğan ile Selçuk Bayraktar, nikahlarının kıyılacağı salona çiçeklerden yapılan bir tünelin içinden geçerek girdi. Nikahın kıyılacağı platformun arkasındaki ekranda erik ve erguvan ağaçlarının görüntüleri vardı. Nikah töreni saat on beş otuz beşte Kur'an-ı Kerim okunması ile başladı. Furkan suresinin elli dört, Rum suresinin yirmi bir ve yirmi iki, En'am suresinin ise yüz iki ve yüz üçüncü ayetleri okundu. Nikahı Kadir Topbaş kıydı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş'ın kıydığı nikahta çiftin şahitliklerini on birinci Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, T B M M Başkanı İsmail Kahraman, Başbakan Ahmet Davutoğlu, Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar, Bosna Hersek Başkanlık Konseyi Başkanı ve Aliya İzzetbegoviç'in oğlu Bakir İzzetbegoviç, Pakistan Başbakanı Nawaz Şerif, eski Lübnan Başbakanı Saad Hariri ve Arnavutluk Başbakanı Edi Rama yaptı. Evlilik cüzdanını Abdullah Gül verdi. Abdullah Gül törenin ardından nikah defterini alarak kısa bir konuşma yaptı. Gül, arkadaşlarımızın çocukları çocuklarımızdır. Ne kadar çocuklar yetiştirdiklerini hep birlikte hatırladık. Maşallah birbirlerine çok yakışmışlar. Nazar değmesin. Her iki cihanda saadet içinde mutluluklar diliyorum. Eminim çok güzel örnek bir aile olacaklar. Vatana hayırlı evlatlar yetiştirecekler. Makamları ne olursa olsun anne ve babalar bu heyecanı taşıyor. Allah bütün vatan evlatlarını ve hepimizin çocuklarını ayrı ayrı mutlu etsin. Herkesin gönlünde yeri olmasını diliyorum. Şimdiden oldu zaten, dedi. Meşguliyetinden onu alıkoyma. Abdullah Gül nikah cüzdanını Sümeyye Erdoğan'a vermeden önce ise, bunu sana veriyorum. Selçuk başka şeylerle meşgul. Onu meşguliyetinden hiç alıkoyma. Cüzdan lazım olursa çıkartır verirsin. Siz örnek bir aile olarak herkesin gönlünde yer edeceksiniz, diye konuştu. Platform çökme tehlikesi geçirdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşmasının ardından davetliler çifti tebrik etmek için platforma geldi. Ancak platformda çok fazla yığılma olunca, platformun çökme tehlikesi bulunduğu belirtilerek davetlilerin sırayla gelmeleri istendi. Yoğunluktan kaçtılar. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kızı Sümeyye Erdoğan ile Selçuk Bayraktar'ın nikah töreni nedeniyle basın ekspres yolunda trafik yoğunluğu yaşandı. Düğüne yetişmek isteyen protokol araçları, Güneşli Köprüsü üzerinde trafiğe takıldı. Bazı araçlar refüjlerin üzerinden karşı yöne geçti.
Üç aşamalı güvenlik önlemi. Halkalı'daki Yahya Kemal Beyatlı Gösteri Merkezi'nde güvenlik önlemleri bir hafta öncesinden başlamıştı. Düğünden bir gece önce gösteri merkezine çıkan tüm yollar trafiğe kapatıldı. Polis güvenlik önlemlerini üç aşamalı tuttu. İlk aşamada araç girişleri önlendi. İkinci aşamada polis kimlik kontrolü yaptı. Bu noktadan sadece mahallede oturanlar ve davetliler içeri alındı. Son aşama ise davetliler için oluşturulmuştu. Kurulan güvenlik çadırında davetlilerin isimleri tek tek kontrol edildi. X-ray cihazında üstleri aranan davetliler daha sonra gösteri merkezinin olduğu alana servis araçlarıyla taşındı. X-ray cihazının bulunduğu alandan yukarıya sadece protokol kapısını kullanacak davetlilerin araçları sokuldu. Polisler sabahın ilk saatlerinde, ara sokaklarda dahil olmak üzere bölgede park edilmiş tüm araçları kontrol etti. Araç sahiplerine araçlarını kaldırmaları ya da gün içerisinde bir daha hareket ettiremeyecekleri söylendi. Sahipleri bulunamayan araçlar ise güvenli bölgenin dışına çekicilerle taşındı. Basın için özel platform. Düğün törenini görüntülemek isteyen basın mensupları için de Yahya Kemal Beyatlı Kültür Merkezi'nin giriş kapısının karşısına bir platform kuruldu. Basın mensupları buradan tören için gelen davetlileri görüntüleyebildi.